Hepinize 4 Kafadar kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün pubg Mobile oynuyoruz. Yanımda arkadaşlarım var.
Ben Emircan.
Mustafa.
Ben Emre.
Arkadaşlar bugün kill yarışı yapıyoruz. Ben Nemi takım olduk. Mustafa ya da Emircan.
Kim daha çok kill alacak?
Bakalım duruma.
Emir ayak sesi. Bu binada. Allah. Böyle çıkılır mı?
Burada P.
Tamam, benim kaydı ya da Emircan bir yere koyarız.
Yüzünden. Ben öldürdüm mü?
Öldü.
Hadi Emre, lootunu yap gidelim. Hadi Emre.
Tata bir şey lazım mı sana? Dürbün falan.
Bin arabaya. Buradan ses geliyor Emre. Bu sefer üstte duracağım biraz.
Tata sesin geliyor mu? Yoksa Mustafa'nın sesi gelmiyor. Geri kayın lan.
Geldim. Neredesin sen?
Evet, çok az mermim var 556.
20 tane mermim var.
Gel Emre gel. Dur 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 dur. Yakında mı?
Emir adam görürsen söyle, ben oyunu takip edemedim.
Tamam. Tamam.
Emre az yarı yarıya gel.
Arıyorum da burada adam kaldığını sanmıyorum. Arıyorum da burada adam kaldığını sanmıyorum.
Tamam, araba bulalım da gidelim ya.
Şu hangarda yok mu? Şu hangarda yok mu?
Hangi hangi?
Al onun lootunu Emre.
Her zamanki hangarda. Şu taraftaki. Her zamanki hangarda. Şu taraftaki. İşaretlesene ha. Şu taraftaki hangarda.
Ha, nerede Emir? Oraya gitmiyorum. Bu tarafa geldim.
Şu taraftaki hangarda.
Tamam. Drop bekleyelim mi diyeceğim, atıyor.
Aynen Emre Dur Emre.
Attı attı gel. Ama uzak biraz, araba şart.
Tam getiriyorum ben. Tam.
Buldun mu araba?
Hangara bakacağım.
Ha, tamam, ben de şu tarafa geldim.
Hangara bakacağım.
Emre.
Gel buldum.
Şimdi gideceğim
Tamam.
Gel buldum.
Ben drop'a doğru gidiyorum Emir 350'de şu an.
Orada adam mı var?
Tamam. Tamam.
Biri bana sıkıyor.
Burası Emre, emin misin? Tamam.
Emir arkadaşı da olabilir bunun.
Geliyorum.
Ya tam drop'a koşuyorum.
Geliyorum.
Yaptığı şey ama sniper var yani.
Biri bizi arkalamaya çalışıyor Akif.
Bilmiyorum. Aa, kar var bunun.
Abi ben 6'ya 3 aldım ha.
Yok lan. 3 aldım sadece, 6 sende. Evet.
Nerede? İneyim mi?
Burada öldürdüm de arkadaşı vardı çünkü bayıldı, ben direkt öldürdüm bitirdim mi?
İneyim mi?
Bilmiyorum bak.
Dürbün lazım mı? Dürbün lazım mı?
Yani şu an idare ederim ya. Sıkıntı yok.
Var, o yüzden diyorum.
Tamam gel 350 arabayı getir.
Güzel lootum var ha benim, o kadar kötü değil. Fena değil.
Bir tane adamda kar vardı bu arada.
Kara alsan Emre. Ya da almayacaksan alırım. Tamam.
Abi oyun alanı ölüyor adamlar ya.
Emre biliyorum. Emre yanıma gelmiyor.
Ama drop uzak kaldı. Neyse gel. En son 350'de.
Ben alırım karemi.
Devam.
Lan. Kaydı durdurdum.
Yok başlayalım.
Yeniden aç. Neyse başladım zaten. Hadi devam edelim. Benim kilim fena değil. Yani o kadar iyi değil ama fena değil.
Benimki de gitti.
Tata görürsen söyle ha. Tata görürsen söyle ha.
Tamam. 350 tarafıydı en son da. Aa, arkada kaldı, arkada kaldı.
Tamam gördüm.
Araba bul gel.
Gördüm. Tamam gördüm.
Atamıyorum zaten içeri. Ha, attım da.
Getireyim arabayı.
Direkt gir bodoslama ya. Dur. Şu anlık yok.
Yardım lazım beyler.
DBS var Emir. Alacak mısın?
Yok hadi hızlı.
Sen devam.
Yok hadi hızlı.
Biz de yürüyüş yapmaya çıktık biraz.
Ses var yani.
Nerede mi? Aa, adam önümüzde.
Alana gir Emre, Emir.
Öldür.
Emir bize de ses var.
Öldür hemen.
Başka bir. Aynen sesler açtı.
Tamam aldım. Hızlı al, hızlı al.
Başla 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 başla. Dur dur gördüm adamı.
Aha.
Nerede?
Bir dakika.
Nerede?
Yardım lazım mı yardım vermeyeyim mi?
Bir kill 3 alayım da.
Bayılttım.
Kanka yanında.
Bayılttım.
Yani adamlar kill alıyor lan. Kalmadı.
Emir tepe.
Gel bak.
Tamam. Tamam.
Öldür bu da.
Adamlar ölümsüz mübarek.
Yakında silah sesi vardı.
Bak burada biri ölmüş.
Bayılttım.
Çok yakın, çok yakın bir silah sesi var demin.
Bayılttım.
Bayıldım.
Lan.
Lan.
Adamlar kill alıyor, bizde kill yok Emre.
Nerede bu?
Bas.
Abi arkamdan biri sıkıyordu ben.
Nerede?
Gördüm. Bot. O tepedekini öldürsene bayılttığımı.
Burada yerde yatmış.
Ya hayır be, hayır be, yine mi?
Abi gördüm adamı çıkan
Ay buralarda bir kişi daha var.
Hop.
Ay buralarda bir kişi daha var. Ha.
Nerede?
Emre nerede tam bana belli edebilir
Tamam.
Tamam.
misin?
Sana bir elleyebilir miyiz?
Bir.
Elleyelim mi?
Sana bir elleyebilir miyiz? Elleyelim.
Yolda Emir vardı.
Yakın. Uzağız da. Gel gel.
Var. Burada adam var.
Emir araba nerede, gidelim araba.
Gel gel.
Gel. Şurada.
Tamam ben getiriyorum arabayı.
Şurada.
Bana bomba attı beyler, bana gelmeyin, büyük ihtimal öleceğim.
Ben yerim. Ben arabaya koşuyorum. O zaman kadar ölmezsen geliyorum. Oğlum araba uzakta dur.
Gel o zaman. Dayanır. Dayanır bak. Adam tam şurada.
Dropta.
Kanka drop'un oradaysa biz drop'a yakın.
Aynen drop'un orada, tam drop'un orada. Basarsanız alırsınız, beni de kurtarın.
Neyse dur. Bin arabaya bin.
Adam, lan çok adam geldi.
Bin.
Emir sıkıştırmış mısın lan bu?
Hadi hadi.
Beyler ben ölmek üzereyim lan.
Ha tamam çıktı. Emir sen direkt ara lan.
Gidiyoruz. Sen bir git hele.
Bir yola baksana nereden geçiyorum.
Beyler
Ya bir park edeceğin yere şimdi.
Ama oha ya! Oha!
Ben direkt Arda'yı tutacağım.
gelmeyin, öldüm zaten.
Tamam. Gitleri üstüne çekeriz.
Üstüne çekeriz.
Hadi.
Lan canım gitti, Arda'yı tutacağım bir bak canım. Ya bir ne yapayım bak canım, arabadan atladım.
Ya.
Sağda.
Emir dur dur.
Şurada mı?
Dur can topla Emir, canım yok.
Şurada mı?
Hayır sol taraf.
Lan niye söylemiş ki derşine değil mi? Gerçi kurtarmaya geldik.
Yani sen de bundan sonra kazanabilir miyiz?
Hiç böyle olmaz, kiliniz fazlaysa belki öldük. Yok lan.
Siz birini daha fazla.
Emre iyi orada kill aldı.
Video
Kanka bize kill sayınızı söylesenize.
Emre 2 aldı da o kadar çok şey olmadı.
Lan bende 10 tane var.
Tek
7 en fazla 7 8.
5
Ya
Tek ben.
5 6 10 bu video çıkmaz
tamam, video çıktı çıktı beyler. Devam edin.
Tahta şurada yere yatmış.
Önde.
Yere yatmış, öldüm ben.
Zaten şurada yere yatmış. Yere yatmış öldüm ben.
Kamuflajı var. Helal.
Helal.
Kamuflajı var.
Oo öldü bile.
Helal.
<laughs> Kamuflaj mı kaldı?
Kapatın beyler.
Bu kıyafet bana yakışmıyormuş ya. Evet arkadaşlar, bu videoda da kazanan ben Emircan olduk zaten gördüğünüz gibi. Ardalar biraz erken öldü ama yani oyun sonuydu lan değil mi Arda? Kaç kişi kalmıştı?
Gerçi zaten biz bir anda aynen.
Son 10-15 kişi kaldı en fazla. En fazla.
Orada bir anda adam indirince ya biz bot da vurduk.
Aynen 7-8 dolar.
O da var da iyi sonda iyi çıkardık biz ki.
Güzel oldu.
Neyse evet arkadaşlar, bu videonun kazananı biz olduk.
Dolaşa dolaşa.
Aynen.
Dolaşa dolaşa.
Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynen.
Yakında gelin arkadaşlar.
Discord sunucumuza da gelin.
Aynen, Instagram açtık bu arada arkadaşlar. Instagram'ımızda sizi bekleriz. Çok güzel editler, vuruşlar yapıyoruz.
Arada koy açıklamaya falan. Güzel vuruşlar oraya atıyoruz.